Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar oyuncaklarım hakkında birazcık konuşalım istedim. Oyuncaklarım niye bu kadar çok? Biliyor musunuz niye bu kadar çok? Çünkü arkadaşlar bizim ablamın zamanlarında bu kadar güzel oyuncaklar maalesef yokmuş. Annem de dedi ki işte bayağı bir oyuncak istemiş. Daha her yerde var benim oyuncağım. Yani daha bundan da bayağı bir var. Yani bayağı bir var yani benim oyuncaklarım. İşte ablamın zamanlarında falan anne babam da o kadar çok oyuncak görmemiş. Annem hayatta görmemiş zaten. Zaten o zamanlar bayağı bir herkes fakir yani. İşte benim de böyle oyuncaklarım olmasına benim ailem istedi. Her şeyimi abim görüyor zaten. Her şeyimi abim görüyor. Zaten arkadaşlar bir istemeye gittik. Sakız aldık. Evet, bir istemeye sakız aldık. Yani acaba tek benim mi abim böyle? Bilmiyorum, başka birilerinin mi abisi böyle? Bilmiyorum yani. Arkadaşlar benim oyuncaklarım burada bir sürü, buralarda zaten dolu ya. Şurada satsak bize eder şu bölgeyi satsak. Mesela bölgeyi 200 eder, 300 eder mesela, bilmiyorum ben. Yani bir demeye ailem bayağı bir masraflarımı karşılıyor. Ben bu durumda memnunum. Allah'ım sizi böyle sınamasın. Zenginlikleri ve fakirlikleri. Ben bu durumda iyiyim. Arkadaşlar benim bu durumum böyle. Oyuncaklarım, benim ailem görmemiş bu oyuncakları. Abim de fakirlik çekmişler. O zaman da abim dedi ki bana işte ben o zamanlar bayağı bir fakirlik gördüm dedi. Yani alamamış istediklerini. O zamanlar bana bayağı bir yani alıyorlar yani. Bakın arkadaşlar mesela. Bakın. Yani bir seni Luna Park'a götürüyor. Yani bir seni oraya götürüyor, bir seni buraya götürüyorlar. Yani ben bir milyar etmiştim şeye. Yani tek benim üzerime 1 milyar etmiştim bakkala. Bakın. Yani ben 1 milyar yaptım. İnanamıyorum.
Yani abim, babam, ablam. Ablam fazla yapamıyor da. Yani bana bakamıyor. Kız kendine bakamıyor ama bakamıyor. O da doğru. Kendi makyajı zaten uçuyor havalarda. Hem abim babam bize bakıyor hem anneme. Babam zaten aylık çalışıyor. Alın teriyle evimize götürüyor. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bay bay.